Evet, geldik. Başladık. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Hoppa. Evet, çok güzel gidiyoruz. Bunlara değeceğiz mi? Ha, ha. Ha, değiyoruz. De, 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 de. Aa, değiyormuşuz. Ha. Yine öldüm ben. Evet, ben bugün biraz fazla öleceğim. Çok belli oldu. Oha, en baştan başlattı. Olamaz. Çok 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 çok. Heh. Evet, dikkatli gidiyorum. Düşmemek için gidiyorum. Allah, geçtim ya. Ne yapacağız? Atlıyoruz mu?